SOBU Akademi'ye hoş geldiniz. Videolarımızın daha çok kişilere ulaşması için kanalımıza katılabilir, videolarımızı beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Yararlandığımız kaynaklar ise SOBU Akademi yazarları tarafından hazırlanan eserlerdir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz İslam Mezhepleri Tarihi. Konumuz da mezhepler tarihine giriş. Bu dersimizin içerisinde mezhepler tarihinin amaçları ve konularını inceleyeceğiz. Ama bunlara geçmeden önce mezhep deyince bizim aklımıza ne geliyor? Bir buna bakalım. Mezhep deyince itikadi, ameli, siyasi, hak, batıl gibi kavramların hepsi gelir. Fakat mezhepler tarihi bundan biraz daha farklıdır. Mezhepler tarihi inanç ve siyasetle ilgili mezhepleri inceler. Yani bu ne demek? Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli dediğimiz mezhepler ameli mezhepler içerisine girer. Ameli mezhepler de mezhepler tarihinin konusu değildir. Orijinal ismiyle İlmu Mekalatil Fırak dediğimiz mezhepler tarihi inanç ve siyaset ekseninde oluşan fırkaları inceler. Şimdi mezhepler tarihinin amaçlarına geçecek olursak. Mezhep, akım ve cemaatleri geçmişe uzanan bir perspektif içerisinde tüm yönleriyle araştırır. Böylece günümüz Müslümanlarının sahip oldukları değişik düşünce biçimlerini daha iyi anlamamız sağlanır. Mezhep ve dini grupların tarihte bıraktıkları olumlu ya da olumsuz izleri görünür kılar. Bugün ve geleceğimiz açısından önemli dersleri toplumun ve bilhassa da yetkili kişilerin önlerine sunar. Bu ne demek oluyor? Yani biz geçmişte yaşanılan şeylerle bugünküler arasında bize bir köprü niteliği taşımaktadır mezhepler tarihi. Yani olumlu gelişmelerin tekrarı, olumsuzların da bir daha yaşanmaması adına bize bir bilinç kazandırır. Mezhepler tarihi ortaya koyduğu objektif bulgularla mezhep ve gruplar arasındaki ön yargıları giderici bir işlev görevindedir. Müminlerin birbirine daha yakından tanımalarına da mezhepler tarihi yardımcı olur. Bunlar mezhepler tarihinin amaçları içerisinde yer alır. Şimdi bir de konularına geçecek olursak. İslam mezhepleri tarihinin konusu esas olarak tarihte ortaya çıkmış ve günümüzde yaşamakta olan mezhepler teşkil eder. Yani sadece geçmişte olan mezheplerle mezhepler tarihi incelenmez. Mezhepler tarihi hem bugün hem de dün olan mezhepleri inceler. Mezhepler tarihinin başlıca konularını ele alacak olursak şu başlıkları altında toplayabiliriz.
Mezhep ve akım isimlerinin kaynaklarını inceler. Mezhep ve akımların doğuş sebeplerini, teşekkül süreçlerini, bulundukları mekan ve coğrafya ile olan ilişkilerini, kimler ve hangi toplumsal yapılar ile başladıklarını, ilk ve sonraki temsilcilerini, temel fikir ve kavramları, oluşturdukları edebiyat, yaşadıkları iç bölünmeler, yayıldıkları bölgeler, diğer dini ve siyasi oluşumlarla ilişkileri ve tartışma konuları, günümüzdeki durumları, İslam mezheplerinin katkıları hakkında yapılmış çağdaş araştırmalar mezhepler tarihinin konuları içerisinde yer alır. Mezhepler tarihinin konuları ve amaçları bu şekildedir. Bu dersimizin içerisinde İslam mezhepleri tarihinin diğer ilim dallarıyla olan irtibatını inceleyeceğiz. Öncelikle bu irtibatın en yoğun gerçekleştiği ilim dalı hangisi? Tabii ki kelam. O yüzden kelam ilmiyle başlayalım. Kelam çoğunlukla diğer dinlerden ve İslamiyet içerisindeki çeşitli mezheplerden kaynaklanan inanç esasları üzerindeki şüpheleri gidermeyi amaçlar. Öncelikle bu şüphelerin niteliğini ve kaynağını bilmek durumundadır. Eğer bunları bilmezse dini inanç esasları yani akaid sağlam bir zeminde olamaz. Bu sebeple kelam ilminin bu ilim dalıyla olan irtibatına şu şekilde bakacak olursak, kelamcılara lazım olan bilginin sıhhatli kaynaklardan ve doğru bir biçimde elde edilmesi hangi ilim dalıyla olur? Dinler tarihi ve mezhepler tarihinin araştırmalarıyla mümkün olur. Kelam ilmi hak batıl mezhep ayrımını yapmak ister. Bunun için de mezhepler tarihinin verilerinden yararlanmak durumundadır. İslam düşünce tarihinde mezhepler tarihi yazıcılığı sistematik biçimde ilk başlatanlar kelam usulünü ilk ortaya koyanlardır. Bu da Mutezile mezhebidir. Yani Mutezile mezhebi kelam ilmini oluştururken bir yandan da mezhepler tarihinin sistematiğini oluşturmuştur. Şimdi Taşköprüzade mezhepler tarihine İlm-i Makalatül Fırak adını verir ve ilahi akidelere ilişkin batıl mezhepleri kaydetmekle ilgilenen ilimdir der. Bu kadar irtibatın olduğu noktada bir de ayrıldığı nokta vardır kelam ilmiyle mezhepler tarihinin. Ona bakacak olursak kelam ilmi mezhep ve akımları hak batıl olarak ayırır. Ancak mezhepler tarihi araştırmacıları bu ayrımı yapmadan oldukları biçimde inceler. Bu çok önemli bir bilgidir. Tam ÖSYM'nin aslında sorabileceği tarzdadır. O yüzden bu ilmi, yani bu konuyu tekrarlayacak olursak, kelam ilmi mezhep ve akımları hak batıl olarak ayırır. Mezhepler tarihi araştırmacıları da bu ayrımı yapmadan olduğu gibi verir.
İslam mezhepleri tarihinin diğer irtibatlı olduğu ilim dalı da dinler tarihidir. Mezhepler tarihinin yaptığı gibi dinler tarihi de klasik dönemde kelam ilmiyle çalışmış, yanlış inanç ve uygulamaları kaynaklarından tespit etmiş ve kelamcılara veri sağlamıştır. Dinler tarihi içerisinde Milel ve Nihal diye iki tane kelime bizim önümüze çıkar. Milel ister semavi ister batıl olsun bütün dinleri kapsayan bir terimdir. Nihal de mezhep, din ve inanca yönelmek anlamında kullanılır. Buradan da anlaşıldığı üzere Milel ve Nihal'in dinleri ve itikadi mezhepleri konu edinen kavram olduğunu biz anlayabiliyoruz. Burada mezhepler tarihi ile alakalı olduğu için din ve mezhepler aynı konjonktürde ele alınır. Üstelik Şehristani'nin El Milel ve Nihal adlı eserinde ve bazı kaynaklarda mezhepler tarihi ile dinler tarihi de birlikte ele alınmıştır. Bu da dinler tarihi ve mezhepler tarihinin irtibatlı olduğunu göstermektedir. İslam mezhepleri tarihinin irtibatlı olduğu bir diğer ilim dalı da din fenomenolojisidir. Bu dinlerin görünen unsurlarını kendine konu edinir. Farklı inançların ve uygulamaların inanan için anlamı üzerinde yoğunlaşır. Bunu yaparken araştırdığı dinin mensubuymuş gibi davranır. Önyargılarını parantez içine alır ve dinleri incelerken hata yapmaktan oldukça kaçınmalıdır. Çünkü o dini, o dinin mensuplarını incitici herhangi bir tavır sergilememelidir. Bunları yaparken tarihsel kökenler dikkate alınmaz. Belli bir dönem içindeki organik bir yapı olarak hususi bir dinin incelenmesinden ibarettir bu. Bunları yaparken din fenomenolojisi dinler tarihinden ve mezhepler tarihinden de veri sağlar. Vardığı sonuçlardan her iki ilim dalı da istifade eder. Bu istifadede tenasüh, hulul, mehdilik, ikrar, takiye, ricat, mut'a gibi kavramların veya terminoloji, inanç, mitos, ritüel ve geleneklerin derinlikleri olarak anlaşılmasında vazgeçilmez bir değerdir. Yani bu kavramlar ile o dinin içindeki dayandığı sistemleri diğer dinlerde olan inanç sistemleri birlikte incelenir. Bir diğer ilim dalı da din sosyolojisi. Mezheplerin oluşumu, isim alışı, bölünüşü, mezhebe girişi, mensubiyeti, dini grup liderliği, cemaatsel hiyerarşi, grupsal dayanışma, ekonomik yardımlaşma, toplu ibadet gibi mezhepler tarihinin konusuna giren olgular din sosyolojisi tarafından derinlikli olarak araştırılır. Din sosyologları dini grupları ele alırken mezhepler tarihinin bulgularından yararlanır. Aynı şekilde din sosyolojisinin tespitleri de İslam mezheplerinin oluşumu ve gelişimi ile günümüzdeki durumları anlamada çok kıymetli kapıları bizlere açar. Sosyolojinin gözlem, anket, görüşme gibi deneysel yöntemleri son yıllarda saha araştırmaları da mezhep tarihçileri arasında kullanılmaktadır.
Bir diğer ilim dalı da din psikolojisi. Psikoloji hayatımızın her alanını yönlendirmektedir. Bunu hepimiz zaten biliyoruz. İnsanların dini oluşumlara girişmesi, psikolojinin etkili olduğu sosyal bir faaliyettir. Bireysel karakter farklılıkları ve insan tabiatındaki psikolojik eğilimler mezhepleri ortaya çıkarmıştır. Zaten mezhepler dini bir altyapısı olan değil, daha çok insani bir özellik olarak ortaya çıkmıştır. İnsanlardan kaynaklı olarak mezhepler ortaya çıkmıştır. Kişinin mezhep ve cemaati özümsemesi, o gruba dahil olması, mensupların yani diğerlerini ötekileştirmesi, şiddetlere gerektiğinde başvurması, aynı şekilde liderlik özellikleri, ilahi kaynaklı olduğuna inanılan yol gösterici rüyalar, toplumdan soyutlanma davranışları, grup ilerlemesi, bir kurtarıcı bekleme gibi durumlar din psikolojisinin konuları içerisine girer. Aynı şekilde bunlar da mezhepler tarihinin inceleme konusu olur. Çünkü psikolojimizin ortaya koyduğu birçok davranış mezhepleri doğurmuştur. Örneğin Kerbela örneğinde olduğu gibi tarihi örselenme bir cevap olarak yıl dönümü tepkileri bunlara örnek olarak verilebilir. Yani özetle din psikolojisi yani psikolojimiz mezhepleri ortaya çıkarmada büyük bir yol gösterici olmuştur bizlere. Yani özetle mezhepler tarihi ve din psikolojisi araştırmacıları birbirlerinin bulgularından oldukça fazla yararlanırlar. Evet, son olarak bir de İslam tarihi ile olan ilişkisi var. Mezhepler tarihi nihayetinde bir tarihi disiplindir. Bu nedenle İslam tarihi bilim dalıyla yakından ilgilenir. Mezhepler tarihi araştırmalarının dokümanlarının önemli bir bölümü İslam tarihi kaynaklarında da yer almaktadır. Çünkü mezhepler kendiliğinden ortaya çıkmamıştır aslında. Yani bir durum, bir olay karşısında ortaya çıkmıştır. Örneğin hilafet tartışmaları mezheplerin doğuşuna zemin hazırlayan isyanlar ve iç savaşlar, Fatimiler ve Karmatilerin örneğinde olduğu gibi belli bir mezhebin kurmuş olduğu devlet ve hükümetler, mezhebi nitelikli kurumlar ve diğer ilgili konular İslam tarihi tarafından geniş bir şekilde ele alınır. Bu geniş bir şekilde ele alınan konu da mezhepler tarihinin konusu içerisindedir. Evet, bu şekilde İslam mezhepleri tarihinin diğer ilim dallarıyla olan irtibatlarını konu edindik.